Hazırız. Allah razı olsun. Evet, depremde oldu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar merhabalar, kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş bulduk, kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Var mı Biliyorsunuz 7/24 nöbette olan çalışan birimlerimizden biri de itfaiyemiz. Bugün itfaiye teşkilatımızı ziyaret ediyoruz. Arkadaşlarımız biliyorsunuz nöbet usulü her an 7/24 göreve hazır. Ben itfaiye dairemizi, bütün itfaiye çalışanlarımıza da teşekkür ediyorum. Çünkü şehrimiz bir sanayi şehri. Yeterince ormanlarımız var. <clears throat> Tabii arzu etmiyoruz ama yangın, afet de insanın <clears throat> hayatında olan şeyler. Hamdolsun bu manada itfaiye teşkilatımız son derece donanımlı. Hem insan kaynakları olarak hem de makine parkı olarak, araç parkı olarak herhangi bir eksiğimiz yok. 7/24 görevlerine devam ediyor. Onlara bugün ziyaret ettik. Hepsi göreve hazır. Burada devam ediyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bir ilave bilgi de vermek istiyorum. Bugün arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz istişarede biz tabii belediye olarak alışveriş yapıyoruz. Hak edişler var, onların zamanları var. Esnafımıza bir destek olmak amacıyla bu 17 günlük kapanma süresi içerisinde 1 Haziran'a kadar vadesi gelmemiş, yani biz bugünden 1 Haziran'a kadar ödeyeceğimiz hak edişleri bugün itibariyle ödüyoruz. Yani vadesi gelmediği halde esnafımıza destek olmak amacıyla 1 Haziran'a kadar ödenmesi gereken esnaf borçlarımızı da ödüyoruz. Bu da esnafımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu da yaklaşık 20 milyona yakın bir para tutuyor. Bugünleri birlikte aşmamız lazım, destek olmamız lazım. Ben esnafımıza da teşekkür ediyorum. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum.